Ünlü oyuncu Fahriye Evcen ekranlara bomba gibi dönüyor. Yeni sezonda ünlü oyuncu TRT1 ekranlarında izleyeceksiniz. İlk sezonu büyük başarıyla dolu olan Uyanış Büyük Selçuklu isimli tarih dizinin ikinci sezonu bambaşka olacak. İlk sezonda sonra hikaye ileriye doğru değil geriye doğru gidecek. Yani bir teknik yenileyerek yapılacak olan Alparslan dizisinin 3. sezonu sürmesi planlanıyor. Dizinin erkek başrolü için Barış Arduç ile imzalar atılmıştır. Ayrıca önceki sezonda Mehmet Özgür dışında tüm oyuncular da anlaşmaları iptal etmiştir. Yeni bir kadro kuruluyor ve yeni heyecanlar yaşanıyor. Fahriye Evcen de Alparslan dizisinde yer alacak. Yapımcı Emre Konuk ile Fahriye Evcen görüşmesi ortaya çıktı. İkili anlaştı ve Barış Arduç'un Alparslan dizisinde partneri Fahriye Evcen oldu. Böylelikle Evcen'in bir süredir hayranları heyecanla beklettiği sürpriz de açıklanmış oldu. Sosyal medyada bu gelişmeler adeta bomba etkisi yarattı. Birçok dizi hayranları Barış Arduç ve Fahriye Evcen dizisi buluşması çok olumlu yorumlar karşıladı.
DiziHaberleri.